Herkese merhabalar sevgili izleyicilerim. Youtube kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi hep yeni videomla karşınızdayım. Sizler için ünlü oyuncumuz İbrahim Çelikkol'dan çok güzel fotoğraflar topladım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirseniz Beğenirseniz emeğe saygı olarak like etmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Öyle sizleri iyi seyirler arkadaşlar. Bugün ilk bu kadar olsun. Sağlıklı kalın. Takipte kalın. Takipten çıkmayın.